Ultimate Bilgisayar'da bugün YouTube videolarımı izleyerek gelmiş olan Ziya Bey'in bilgisayarıyla baş başayız dostlar. Daha önce birkaç farklı yere bakım yaptırmak üzere bilgisayarını götürmüş fakat bakımlarını yapan vatandaşlar V D kırk benzeri bir yağlayıcıyla fanları yağlamışlar ve sonucunda görüyorsunuz fanların halini, içler acısı. Üstelik de şu görmüş olduğunuz fan altı ay önce değişmiş fakat yine arıza vermiş, hırıl hırıl ses yapıyor. Şöyle soğutucu bloğun durumunu da göstereyim size mümkün olduğunca. Şu an net bir şekilde görünüyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar siz siz olun, kesinlikle ve kesinlikle V D kırk veya benzeri bir yağlayıcıyla fanlarınızı sakın ola yağlamayın. Sonuç bu oluyor. Evet sevgili dostlar, video başında cihazın içerisinin durumunu gördünüz. Dün bakımlarını yaptık. Müşterimizin de onayı dahilinde fan değişimine karar kıldık. Zaten daha önce değişmiş olan fanın doğru fanla değişmemiş olduğunu da tespit ettik. Şimdi cihazımızı çalıştırdığımızda fandan gelen sesi duymanızı istiyorum. Dün gelen ses bugün neden gelmiyor sence Ziya?
Ben de anlamadım. Kendi kendine.
Şu an video çekiyoruz ya, o yüzden gelmiyordur. Neyse birazdan e, alt kasa kapağını sökelim. Gelen sesi daha da detaylı bir şekilde duyuracağım size dostlar. Bilhassa cihaz yük altındayken bu ses net bir şekilde duyuluyor. Evet arkadaşlar, yük altına bile almaya gerek kalmadan ses başladı. Özellikle sesi duymanızı istiyorum. Tabii ki bu ses kullanıcısını rahatsız etmekte ve cihazın ilerleyen zamanda uzun vadede bilhassa chipset arızasına düşmesine de sebebiyet vermekte. Uygun olmayan fan takıldığı ve beraberinde de yine uygun olmayan bir spreyle yağlandığı için hal vaziyet bu şekilde. Video başında da belirttiğim üzere siz siz olun, V D kırk ve benzeri bir yağlayıcıyla fanları kesinlikle yağlamayın dostlar. Kısa vadede faydalı olmuş gibi görünür fakat uzun vadede tabiri caizse fanları öldürür. Bu videomda sizlere Casper markasının Excalibur G yedi yüz yetmiş model numarasına sahip laptopunda soğutucu fan değişimini göstermeye çalışacağım. Sizlere iyi seyirler.
Şimdi bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu cihazın orijinal fanı bu şekilde. Fakat muadili benzeri bir fanı arkadaşımızın cihazına takmışlar. Bu, bu cihazın orijinal kendi fanı değil. Şimdi size yeni tedarik etmiş olduğumuz fanı da göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere bu cihazın orijinal fanı bu. Birazdan aynen evet şu şekilde olması gereken noktaya montajını yapacağız. Ve yaşanan ses problemi beraberinde soğutma sıkıntılarını kökten çözeceğiz. Arkadaşlar video başında görmüştünüz zaten cihazın içi berbat bir haldeydi. Dün detaylı temizlik ve bakımlarını yaptık. Termal macunlarını yeniledik. Ama ve lakin e, işlemin sonucunda bu fandan gelen sesi kesemedik. Fanın sesini kesebilmek adına içerisini komple söktüm ama maalesef sesini kesemedik. Yani bu fan artık e, mefta yenisiyle değişmesi gerekiyordu. Dolayısıyla görmüş olduğunuz orijinal yeni fanın siparişini vermiştim dün. Bugün elime ulaştı ve şimdi de montajını yapıyoruz dostlar. Umarım arkadaşımızın bu yaşamış olduğu problem artık bir çözüme kavuşur ve biz de bu sayede mutlu oluruz. Şimdi bakın şöyle size detaylarıyla göstereyim arkadaşlar. Müşterimize takmış oldukları, uyumlu diye takmış oldukları daha doğrusu fan bu. Fakat bu cihazın orijinal fanı bu. Orijinal fanın şekli şemali bu. G yedi yüz yetmiş model cihazı olanlar Dikkat etsinler. Bakın arka tarafı aynı gibi duruyor ama ön tarafı aynı değil. Yani bu bir sorun teşkil eder mi? Elbette eder dostlar. Ee, R P M değeri olarak eşdeğer değildi değil mi?
Yok, biri beş bin beş yüzlerdeyken diğeri beş binle başladı, aşağı doğru gitti.
Önceki orijinaliyle. Anladım. Yani
üç bindeyken size getirdim işte.
anladım. İstenilen R P M'de dönmediği için de haliyle buradaki bileşenleri güzelce soğutmuyordu. Şimdi biz bunu normal olması gereken doğru fanla değiştirerek inşallah çözeceğiz arkadaşlar. Orijinal fan olunca bak her şey nasıl da güzel yerli yerine oturdu. Dün uygun olmayan o fanı takabilmek için altına çift taraflı bant falan uygulamıştım. Arkadaşlar yeni fanımızın montajı tamamlandı. Şimdi sizlerle beraber cihazımızı bir çalıştıralım. Ses var mı yok mu hep birlikte bakalım. Görmüş olduğunuz üzere her iki fanımız da şu an faal biçimde çalışıyor ve herhangi bir anormal ses yok. Olması gerektiği gibi normal fan sesi geliyor. Şöyle size dinletmeye çalışayım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Tabi birazdan cihazımıza bir I D altmış dört kurup bir de sistem kararlılık testine tabi tutacağız. Fanımızın tam anlamıyla stabil çalışıp çalışmadığından emin olup o şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Arkadaşlar yani cihazımızın evveliyatını video başında gördünüz. Bu da son hali. Şimdi e, cihazın sahibi kardeşimizden de dinlemek istiyorum. Dün bilgisayarını kullandın. E, mevcut durumu nasıldı? Öncekiyle şimdiki halini kıyaslamak gerekirse.
Hocam öncekinde bilgisayarı açtığımda boştayken elli beş derecenin altında çalışmıyordu. elli beş altmış elli iki bantlarında sıcaklık olarak çalışıyordu.
Dün eve gittiğimde açtığımda ekran kartı şey e, C P U boştayken otuz dört derece, ekran kartı da otuz otuz iki falan otuz iki derecelerde çalışıyordu. Çok şaşırdım yani, yıllar sonra ilk defa <laughs> ekran kartıyla işlemci bu kadar düşük sıcaklıklarda çalıştı. En son yeni aldığımda herhalde ilk üç dört ay bu şekilde çalışıyordu. Zaten kullanırken de normalde sürekli turboyu açmam gerekiyordu.
Hı hı.
Ama hani bu sıcaklıklarla yirmi derece aşağı çekince çok yüksek oyunları oynamazsam turboya gerek kalmayacak muhtemelen. Daha az baş ağrısıyla.
İnşallah. Şimdi bir de olması gereken orijinal fanı takıldı.
Evet.
Beraberinde kaliteli bir termal macun eşliğinde termal macunların yenilendi ve olması gereken gerekli temizlik ve bakımları da tamamlandı. Ee, bu videoda tüm detayları belki aktaramadım arkadaşlar ama olduğu kadarıyla kabul buyurun. Yani dün fan problemi olmamış olsa zaten biz bu işlemleri yapmış, müşterimizi göndermiştik. Fakat fandan ses gelmeye devam edince mecburen fan değişimine gitmek durumunda kaldık. E, fan değişimine de girince böyle bir video çekmek istedim. En azından sizleri bilgilendirmek istedim. Evet dostlar, yine faydalı olduğunu düşündüğüm bir bilgisayar tamir bakım onarım videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri şu hususta tekraren uyarmak istiyorum. Bilgisayarlarınızı götürecek olduğunuz servisleri mutlaka iyice araştırın. Geri bildirimlerine bakın. Aksi takdirde gerçekten piyasada sağlam olan cihazları bozmaya muktedir pek çok sözde usta var. Yani bu kimseleri piyasadan ayıklayacak olan sizlersiniz. Dolayısıyla ille de bana da gelin demiyorum. Çevrenizde, yakınınızda işinin ehli dürüst çalışan bir bilgisayar ustası varsa ona götürebilirsiniz. Buna benim zaten bir lafım yok. Ayrıyetten her türlü marka model fark etmeksizin bilgisayar tamir, bakım, onarım ve kurulum hizmetlerimizden faydalanmak, aynı zamanda da kaliteli hizmetle tanışmak isteyenleri adresimize bekleriz. Kıymetli arkadaşlar, YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına ve hem de emeğe saygı bağlamında lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha müreffeh yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.